Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer Florida'da değilim, New Jersey'den karşıladım sizleri. Şimdi bir düğüne geldik. Bugün bir düğün işim var. Sizlere sürekli iş vlogu çektiğimi söylemiştim. New Jersey'e gideceğimi söylemiştim. Ve bu sefer Türk düğünü çekeceğiz. Uzun zamandır Amerikan düğünlerinden sonra. Beyler, nasıl hissediyoruz?
Heyecan dorukta.
Damat Bey burada. Damat Bey'i giydirdik. Fönünü yaptırdık. Nasıl olmuş? Vay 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 vay. Yakıyoruz.
Janti oldu. <laughs> Janti.
Aynen. Şimdi dediğim gibi düğün çekimine geldik. Buraya New Jersey. New Jersey'nin neresindeyiz abi?
New Jersey, Delran, Burlington County.
Aha.
Oradan katılıyoruz.
<laughs> Kaç yıldır buradasınız?
iki bin altı, on dört sene, on dört sene bitmek üzere.
on dört senedir bu. Sen artık buralı olmuşsun abi.
Aynen öyle.
Aynen.
Ama Türklüğümüzü unutmuyoruz tabii ki de.
Evet, biraz önce e, Trabzonspor maçını izledik.
Aynen
Çayımızı içtik.
Pasını aktardı Mesut'a. Mesut Özil Nwakaeme topu kazandı. Nwakaeme uzaklardan kaleye üstten dışarıya. Olmasına kavuştu. Nwakaeme çok uzaklardan şansını denedi.
Sabah mercimek çorbamız, kelle paçamız. New Jersey'de hayat böyle geçiyor.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi de gelinimizi bekliyoruz.
İşte kapı bozuk. Oğlum kapının altından at.
Yavaş az yine aç arala.
We accept debit cards too, bro.
Venmo or what?
No, no, cash app. Bırak lan.
You sure?
Oğlum bırak vallahi bizi
I'll get fifty back.
Yasin onu geri takmazsan var ya.
Bak. Kaç lira?
one hundred.
Onda ne var?
Mike yetmez lan. Oğlum açıyorum kapanıyor.
No?
Yasin, I already wasted nine hundred on the bus. It's, it's losing time.
I got you, babe. Just send one more.
yüz dolara yüz mü veriliyor? More de, more. Ya söyle.
Cash App, Venmo, please.
İstesen kartı ver, David kartını ver.
Yollayın lan. God bless.
Bak bak koyma bak.
Anne bunlar yüzlük gerçek. This is America. Oğlum Batuhan Hakkı nerede lan? Batuhan Hakkı.
Paylaşın oğlum, iki yüz verdik ya.
No?
One more, babe.
Yasin daha benimki geçmiyor oğlum, hadi.
Debit card, credit card.
Tamam ben onu ya akşam sana şey yapacağım. Slide yapacağım.
Yasin zorlamayalım istersen.
I, I need one more for good luck. Bro, how am I supposed to get a Mustang? I need down payment minimum.
We're gonna rent it.
Yolla. Tamam lan lanet olsun gel.
Evet, şimdi bu şekilde bir parti arabası var. Bu parti arabasını kiralamış damat bey. Böyle fotoğraflarımızı çektik arkada. Ben videoları çektim. Ama araba güzel. Lil Wayne'in Lollipop diye bir şarkısı var.
Jump like jerk, jerk. And that's when she say I'm look like.
Aynı ondaki araba gibi böyle. Amerika'da bunlar herhalde meşhur. Ben ilk defa bindim. Bu arada bu arabaları kiralayıp burada eğlenebiliyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte. Çok güzel bir olay bence. Farklı bir olay. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Sen gördün mü hiç abi Türkiye'de bunlardan?
Yok, ben görmedim daha.
Ben de görmedim ama değişik bir olay. Şu an ortamımız bu şekilde. Böyle renkler de var. Yeşil falan renkleri değiştirebiliyorsunuz. Şarkı değiştirebiliyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Böyle değişik özellikleri var. Şoför de burada. Arabayı kullanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi düğüne geldik. Yanımda Tolga var. Tolga nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyidir ben de. Şimdi sen bana nasıl ulaştın? Bir anlat bakalım. Beni nasıl tanıdın? Videolarımı nereden izlemeye başladın?
Tamam. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Düğünümüze hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yani ilk fırsatta nasıl desem kontak kurduk seninle.
Aynen.
Hiç bizi geri çevirmedin.
Aynen. Ben de teşekkür ediyorum.
Bir kardeş.
Sağ olsun evini açtılar, beni ağırladılar. Çok da güzel ağırladılar. Dolma, sarma mükemmeldi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Dolma ve sarmayı özlemiştim.
Afiyet olsun.
Aha. Onun dışında abi beni ilk nasıl tanıdın şimdi YouTube'da?
Öncelikle YouTube'da tabii senin dediğine göre Work and Travel'a gelmişsin.
Evet.
O zaman tanımıyordum tabii ama ikinci gelişimde Green Card'la geldikten sonra tanıdım.
Aha.
Videolarını izliyordum. Bizim de düğünümüz vardı. İşte kardeşime bahsettim senden. O da tabii yani bir kontak kuralım bakalım hani nasıl olur, nasıl ederiz, hani nasıl planlarız.
Aha.
Sonra seninle işte iletişim, iletişime geçtik.
Aynen.
Sen de sağ olsun yani kardeş gibi davrandın.
Ne demek, her zaman, her zaman tabii.
İnşallah daha iyi yerlere gelirsin. Bunun için çabalayacağız.
Hı hı. Aynen, sağ olasın abi. Bir de ben zaten her zaman New Jersey piyasasına gelmek istiyordum. Biliyorsun burada çok fazla Türk var.
Tabii burada aynen.
Hatta bir tane kafeye gittik arkadaşlar. Trabzonspor maçını izledik. Hani kafe, hani Giresunlular kafesiydi değil mi?
Aynen bugün derbi vardı. Ya öyle diyebiliriz aslında.
Öyle diyorlar.
Aynen Giresun'un ağırlıklı olduğu için.
Hatta bana Instagram üzerinden bazı arkadaşlar D M attı. Abi bizim kahvehaneye gelmişsin, neredesin falan böyle. Çok güzel samimi bir ortam var. Özlemiştim bu ortamı. Benim için de iyi oldu. Orlando'da çok fazla Türk yok arkadaşlar. Tabii New Jersey'ye kıyasla.
Tabii.
Hani burada şimdi zaten Türk düğününe de geldim. Bu kadar büyük Türk düğünü ben görmemiştim burada. Orlando'da da Türk düğünü çektim ama hani elli kişi falan ya vardı ya yoktu.
Ya yoktu aynen.
Yani burada kaç kişi olacağız şu an biliyor musun?
Şu an yüz elli kişi olacağız. Yani koronavirüsten dolayı normal dört yüz elli kişi olacaktı. Eğer bu olay
Yani dört yüz elli tane Türk düğüne gelebiliyor yani. Öyle bir imkan var New Jersey'de.
çok çok rahat, çok rahat. Yani burayı dolu tıka basa dolduracaktık.
Öyle gözüm.
Vay be, bayağı bir geliyor o zaman ha.
Ama inşallah bu korona biter, başka düğünlerde doldururuz.
Tabii tabii. Başka düğünlerde yine New Jersey'ye gelirsem yine video çekerim arkadaşlar. Ya da aranızda New Jersey'de bulunan Türkler varsa, düğüne ihtiyaçları varsa buradayız biz her zaman. Orlando'dan geldik yani.
Yani video ile ilgili hani kimin ihtiyacı varsa rahatlıkla ulaşabilir kardeşime.
Aha, bu arada siz boya işi yapıyorsunuz aileci değil mi abi?
İnşaat diyebiliriz aslında.
İnşaat.
Aynen.
Onunla alakalı da videolar gelecek arkadaşlar. Sizler için meslek serisi yapacağımdan bahsetmiştim. New Jersey'de çok güzel konular buldum. Bir itfaiyeci bulduk, bir tane polis bulduk, boyacı var, yani birçok çeşit.
Muhasebecimiz var, doktor var.
Tabii hani bir sürü insan var. Onların iş hayatlarını sizlere göstermeye çalışacağız. O yüzden benim için buraya gelmek çok güzel oldu. Yeni insanlarla tanıştım. Şimdi düğün başlayacak. Ben yavaş yavaş işe koyulayım. Daha sonrasında tekrar sizleri bilgilendireceğim.
Tekrardan hoş geldin diyorum. Ayağına sağlık.
Evet, hoş bulduk abi.
Şeref verdin. Kardeşime mutluluklar diliyorum bir ömür boyu. Bu kadar.
<laughs> Buradan bize mutluluklar diyelim.
Herkese selamlar.
Şimdi düğündeydim arkadaşlar. İsmail abi yanımızda. İsmail abi geldi. Benim takipçilerimden olduğunu söyledi. Uzun zamandır beni takip ediyormuş. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni gördüğüm için çok mutluyum.
Kravat bu arada yakıyor abi. Kravatı şöyle gösterelim.
Abi her zaman Atatürkçüyüz yani elhamdülillah.
İlk geldiğin zaman dikkatimi çekti yani. Vallahi bir adam dedim Atatürk kravatıyla geziyor. Abi nasıl gidiyor burada hayat? New Jersey'desin. Kaç yıldır buradasın öncelikle?
Vallahi yirmi üç senedir buradayım.
Aha.
İşte şu anda construction işi yapıyorum. Birçok işler yaptık yani, geldik buraya.
Aha.
Restoranlarda çalıştık, istasyonlarda çalıştık. Her türlü işi yaptık diyebilirim yani.
Burada Türk popülasyonu nasıl abi New Jersey olarak?
Valla New Jersey'de genelde yüzde doksan beş Karadenizli, benim hemşehrilerim. Ben, ben de Giresunluyum, evet.
Giresun'da çok var galiba. Sen de Giresunlusun.
Giresun merkezdenim.
Biraz önce başka bir abimiz vardı. O da berber salonu vardı burada. Onunla konuştuk falan.
O zaten benim berberim kendisi, söylüyorum, söylüyorum.
Evet, bizim Orlando'da berberimiz yok, sizlere demiştim. O yüzden diyorum hani Orlando'ya geleyim, berber salonu açayım, Türk berberimiz yok. Kimse ikna edemiyorum, bakalım. Bulacağım birisini ama abi. Bizim orada Porto Rikolular var biliyorsun Seday değil mi?
Ya seni,
Evet.
seni seviyorum Okan'cığım. Seni,
Seday da burada, eski videolardan tanırsınız belki.
seni izliyorum devamlı, videoları takip ediyorum.
Sağ olasın abi.
İnşallah daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum yani. Siz gençler olarak, biz de abiniz olarak elimizden gelen desteği size vermek için her zaman arkanızdayız. Sizi destekliyoruz, seviyoruz. İyi ki buradasınız bu akşam.
Sağ olun, sağ olun abi.
Çok mutluyum.
Bizi New Jersey'den izleyen bütün Türklere buradan selam söylüyorum. Bir daha gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Farklı konseptler var aklımda. Buradaki Türklerle alakalı, yaptıkları işlerle alakalı. Onları da yakın zamanlarda göstereceğiz. İsmail abiye teşekkür ediyoruz abi. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Geldim.
Şimdi Philadelphia'nın downtown'una geldim arkadaşlar. Bugün son gün ayrılacağız. Bir tane Türk restoranı var.
Buradaki Türk restoranına gireceğiz. Şimdi menemen yemeye geldik. Şimdi Philadelphia'da bir restorana geldik arkadaşlar. Şefimiz beni tanıdı. Nasılsın abi öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyidir, ben de seni gördüm daha iyi oldum. İsim neydi?
Ben daha mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Seni de yakından takip ediyorum, izliyorum seni.
Aha.
Tebrik de ediyorum, başarılısın. Allah yolunu açık etsin.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın abi.
Eh, adım da Mesut.
Mesut abi çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlarla geldik buraya seni <laughs> ziyarete.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Menemen yemeye geldik ama bilmiyoruz var mı yok mu?
<laughs> Menemenimiz var.
Menemen süper abi, süper adamsın.
Ama yani pide lahmacun da var. Yani Türk restoranı. Nasıl istiyorsanız ona göre takılabilirsiniz.
Arkadaşlar da buradayız şimdi. Dediğimiz gibi çok acıktık.
Sıkıntı yok.
Ben düğün çekimine geldim abi buraya. New Jersey'de. Türk düğünü, Giresunluların düğünü vardı.
Ha, yakın. Ha, buranın sahibi de Giresunlu.
Ha, sen nerelisin abi?
Ne, Diyarbakırlıyım.
Diyarbakırlısın.
Evet.
Süper.
Elhamdülillah. Diyarbakırlıyım.
Öyle abi düğün çektik işte şimdi. Düğünden sonra da geri dönüş var.
İyi yaptınız.
Bugün beşte havaalanına olmam lazım işte.
Yolun açık olsun kardeşim.
Aynen, çok sağ ol abi. Burada işler güçler nasıl e, koronadan sonra?
Ee, ya işte ufak tefek sıkıntılar tabii ki de var ama yapacak bir şey yok.
Böyle sana gösterelim böyle.
Herkes idare edecek.
Aha.
Ee, zor. Hakikaten zor. Hele bir de e, gıda sektörü biraz daha zor.
Hı hı. Ne zaman açtılar restoranları burada abi full kapasiteyle?
Daha kapasite değil. yüzde yirmi beş kapasiteyle çalışıyorlar.
Ha, şu an yüzde yirmi beş.
Tabii tabii.
Anladım. Orlando'da full kapasite şu an.
yüzde yirmi beş.
Her yer açık.
New Jersey'de biraz fazlamış ama bizde şu anda Philadelphia'da yüzde yirmi beş kapasitede.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir şekilde gidiyor ama inşallah kısa sürede bu sorun çözülür de herkes rahat bir nefes alır.
Hı hı. Evet. Kaç yıldır buradasın abi?
Ben daha yeniyim.
Yeni mi geldin?
Ehe, daha yeniyim.
Süper.
E, F one'la buradayım.
Aha.
Daha yeniyim. Ee, bir şekilde duruyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek.
Aha. İlk defa mı Amerika'ya geldin abi şu an?
Yok, bu benim ikinci gelişim.
Ha, ikinci gelişin.
Daha öncesinde de New Jersey'deydim.
Aha.
Oradaydım. Şimdi burada bir abimizin vesilesiyle buraya geldim.
Oo, süper. Süper abi, hayırlı olsun.
Buradayız yani, bakalım ne olacak ne bitecek. Ailece geldik buraya.
Aha.
Tutunabilirsek buradayız, tutunamazsak.
Çoluk çocuk komple geldin buraya diyorsun.
Hep beraber komple geldik.
Süper süper abi.
Eşim de içeride zaten.
Aha, aa, süper. Ailece çalışıyorsunuz burada o zaman.
Yani sayılır.
Aha, çok iyi. Buradan selam <laughs> söylemek ister misin derler ya televizyonda.
<laughs> Yo, herkese selamlar.
<laughs>
Sen de yolun açık olsun. Allah.
Çok abi çok çok memnun oldum. Ve görüşmek üzere.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere kardeşim.
Menemenlerini bekliyoruz.
Tamam.
<laughs> Şimdi Adanalarımız geldi.
Siz oturun bakın keyfinize.
Adana aldık. Bunun öncesinde bir çorba içmiştim. Böyle de bir ayran geldi mis gibi. Yanımızda Seday var ve Seday'ın roommate var burada. Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Ben de dün hayatımızı kurtardın. Çok sağ ol. Sen olmasan arabada kalırdık herhalde. <laughs> Seday nasıl gidiyor abi?
Vallahi iyi, bir sıkıntı yok.
Seni önceki videolardan tanıyorlar. Diyorlar Philadelphia'da Seday ne alaka diyorlardır.
Yani bir,
Seni Orlando'da zannediyorlar herhalde.
ben, ben birkaç kere Okan Reis'in videosunu çekmiştim. Ondan sonra taşındık oradan, beraber takılamıyoruz artık. O Orlando'da, ben buradayım. Geldi, bir düğün çekimi vardı. Biz dedi buluşalım, yakındı zaten, yarım saat falan.
Aha.
Geldik, takılıyoruz beraber şu an.
Şimdi Orlando'da da yaşadın sen, Philadelphia, New Jersey bölgesinde de yaşadın. Ne düşünüyorsun yaşam hakkında burada?
Vallahi ya bura nasıl desem biraz daha serseri bir şehir. Ama bir sürü olay oluyor, bir şeyler oluyor ama şehir olarak güzel. Güzel üniversiteler var burada. Öğrenci nüfusu kalabalık.
Hmm, Şehir olarak güzel. Bir de burada murallar var işte, sokak sanatı çok fazla yani. O yüzden şehrin görüntüsü çok güzel.
Hı hı.
Benim hoşuma gidiyor. Burası gene böyle arka sokakları falan ama bu da güzel duruyordur büyük ihtimal. Daha güzel yerleri de var.
Tabii.
İşte Rocky Steps falan var burada. Ee, neydi? Rocky. Filmin ismi Rocky zaten. Rocky Steps işte orada Adrian diye koştuğu yer oraydı herhalde. Merdiven çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra bayağı bir Türk nüfusu da var burada. Bakın Adana yiyoruz.
<laughs> Aynen tabii.
Ayran. İşte geçen lahmacun söyledik. Kaç tane bayağı böyle bir lahmacun söyledik bir tepe. Her şeyi bulabiliyoruz bildiğin Türkiye gibi yani.
Hı hı.
Türk marketleri falan da var. Gidiyorsun işte Halley'inden tut ne bileyim. Her şey var. O mevzular.
Türk berberi var.
Aynen Türk berberi var. Ne istiyorsan aynı şeyi bulabiliyorsun. O güzel.
Evet, Orlando'da Türk berberi yoktu zaten.
Orlando'da bu kadar değildi. Evet, Orlando'da daha çok Hispanikler var.
Tabii.
Başka kimler var?
Evet.
Hispanikler, işte Brezilyalılar çok. Latin diyelim direkt.
Aynen, Latinler çok fazla aynen.
Latinler çok var. İşte club kültürü çok fazla. Nargile falan çok içiyorlar. Burada da burada da içiliyor da zenciler fazla burada. Hispanikler pek yok.
Aha, burada ne iş yapıyorsun şimdi?
Genel durum öyle.
Orlando'da ne yapıyordun? Burada durumlar nasıl?
Orlando'dayken ben nargileciydim arkadaşlar. <laughs> Nargile yapıyordum. Ee, işte saatlik on dolar falan, öyle kötü bir işti yani. Ondan sonra buraya geldim. Burada Uber, işte Grubhub, ondan sonra DoorDash, bu tarz uygulamalar yapıyorum. Yani bazen kötü oluyor, çoğu zaman iyi ama yani. Hani Orlando'ya göre iyi, evet.
Orlando piyasasından daha iyidir. Evet. Daha en azından meşgul oluyorsun. Daha yoğunluk oluyor.
Aynen, bir de şehir olduğu için yakın mesafe. Habire gidiyorsun geliyorsun. Orlando biraz şey derler, suburban, her yer uzak.
Evet.
Burada yakın her yer. Kolay oluyor.
Hı hı. Şimdi yemeğimizi yiyoruz.
Veriyoruz zaman.
Seda'yı da sizlere göstermek istedim. Eski videolardan tanıyorsunuz diye.
<laughs> Memnun oldum gençler.
Evet.
Görüşürüz.
Ne kadar zaman oldu ya Seday? Seninle görüşmeyeli. Bir sene olmuş mudur?
Kanka bayağı oldu ya.
Bir sene olacak neredeyse.
Sene oldu evet.
Eskiden zaten oda arkadaşıydık. Hani Seda ile birlikte bizim evde de yaşadı.
Aynen.
Oradan tanıyorsunuzdur büyük ihtimal eski videolardan.
Evet.
Şimdi Adana'mızı gömeceğiz. Biz acıktık. <laughs> Sonra zaten havaalanına gideceğim. Yine sohbetimize devam ederiz.
Hadi görüşürüz.
Evet, şimdi Rocky filminden belki burayı tanırsınız. Merdivenler var ileride, oraya gideceğim. Burası Rocky filminin çekildiği yer, Rocky Steps olarak geçiyormuş Philadelphia'da. Dedim burayı görmeden olmaz. Uçak iki saat sonra ama burayı görelim, sizlere gösterelim. Daha sonra uçuşa başlayacağız. Philadelphia'da hava çok soğuk. Orlando'nun gözünü seveyim arkadaşlar. Özledim. Üşüyoruz. Burada New York havası var yani. New York'a yakın olduğu için burası. Sizlere bahsetmiş olduğum Rocky'nin yeri burası bu arada. Rocky Balboa. Seday tırmandı zaten hemen. <laughs> Burada yazar zaten. Herhalde filmin çekildiği yer Sylvester Stallone. Biliyorsunuz dünyaca ünlü Hollywood yıldızı. Yanında da merdivenler var. Biraz sonra oraya gideceğiz. Yani orada koşarken falan bir Rocky filminde belki görmüşsünüzdür. Filmin çekildiği yer burası. Bu arada Kobe Bryant buralıymış değil mi abi? Başka kimler buralı?
Aynen.
Philadelphia'lı.
Will Smith,
Will Smith buralı.
Kev- Kevin Hart vardı, o da komedyen.
Ha, Kevin Hart da buralıymış. Genelde siyah ağırlıklı e, insanlar burada. Çünkü siyah nüfusu burada çok yüksek. İnsanlar bizi bekliyor. Biz şimdi merdivenlere doğru gidelim. Oraları da göstereyim sizlere.
Evet, Rocky gibi hissediyorum şu an kendimi. Rocky'nin koşuşunu yaptım. Ama manzara güzel, Philadelphia ayaklarınızın altında. Adamlar güzel bir yer bulmuş filmi çekmek için. Arkamızdaki yer herhalde müze değil mi? Müze olarak geçiyor. Philadelphia Müzesi. Oh, iyi oldu. Buraları görmüş olduk. Sizlere buraları da gösterdim. İlk defa dediğim gibi buraya geldik. Düğünümüzü çektik. Buradan çiftimize mutluluklar diliyoruz. Sağ olsunlar, beni çok güzel ağırladılar. Seda'yla görüştük. Güzel bir vlog çektik. Şimdi benim havaalanına geçmem lazım. Bir saat sonra uçuşum var. Şöyle bir downtown'ı sizlere bir daha bir gösterelim. Philadelphia'nın downtown'ı büyük. Orlando'ya göre baya baya büyük. Ama Orlando'yu daha çok sevdim ben. Biraz küçük ama az ve öz tarzı. Öyle. Bakalım siz beğendiyseniz yorum kısmına yazın. Buralara gelmek isteyenler varsa aranızda da sizlere bazı yerleri göstermiş olabildim. Ben de dediğim gibi çok bilmiyorum. Bir günlük gezimdi bu benim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve aşağıda bulunan abone ol butonuyla Amerika'yı benimle birlikte keşfedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.